Herkese merhabalar efendim. Bugün şeker hastalığında yani diyabette kullanılan en önemli iki bitkisel ilacı konuşacağız. Zaten bitkisel ilaç kullanımı şeker hastalarında ya da kronik hastalıklarda çok fazla. Ama bunlardan hangileri en iyi işe yarıyor? Bir kısmı hiç yaramıyor. Bir kısmı tamam normal ama en iyi işe yarayanları bir araştırma vasıtasıyla, geçtiğimiz günlerde yapılan bir araştırma vasıtasıyla konuşacağız. Zaten diyabetli hastaların birçoğu Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre yüzde elli üçü bitkisel ilaç kullanıyor. Videonun sonunda e, tıp camiası içinde bir şeyler söylemek isterim. Çünkü zaten bitkisel ilaçlar bu hastalar tarafından kullanılıyorsa da bu hastaların daha etkili kullanması için, daha bilinçli kullanması için bunlara belki de biraz tıp camiasında eğilmesi lazım. Geçelim araştırmaya. Araştırma dedik ki beş altı tane çok fazla yaygın kullanılan e, bitkisel ilaçları randomize klinik çalışmalar, yani bunlar en etkili çalışmalar, bunların bir meta analizi, bir incelemesi yapılmış. Yani güvenilir bir araştırma. İşte elma sirkesi var, tarçın var, kurkumin, zencefil var, çemen tohumu var, safran var. Bunlarla ilgili bir araştırma yapılmış. Araştırmada şuna dikkat ediliyor. Yani açlık kan şekerini hangisi daha çok azaltıyor? Hemoglobin A bir C, yani son üç ayın e, şeker oranını hangisi daha iyi e, düşürüyor? Ona yönelik e, bir e, araştırma yapılmış. Şimdi şunu da söyleyelim. Diyabet de son birkaç yıldan beri e, en önemli tedavi etkinliği olarak kilo verme olarak düşünülüyor. Yani tamam açlık kan şekeri de önemli, hemoglobin A bir C de önemli ama hastanın kilosu belki de bunlardan daha önemli. Yani hasta kilo vermesi lazım, kilolu olanlar için tabii ki. Bunlarla ilgili bir araştırma yapılmış. Araştırmada önce üç tane sonuç, araştırmacılar tarafından üç tane sonuç açıklanıyor. Diyorlar ki çeşitli bitkisel ilaçlar tip iki diyabetli hastalarda insülin duyarlılığını önemli derecede artırmış. Bitkisel, bitkisel bileşimler için hiçbir yan etki olmaksızın sağlıklı bir glisemik durumun korunmasına, yani kan şekeri durumunun korunmasına yardımcı olur. Bilgisayarlı yöntemler ve klinik araştırma verileri bitkisel ilaçların tip iki diyabet tedavisi için en iyi ilaçlardan biri olduğunu göstermektedir. Yani bu iyi, çok iyi bir dergide yayınlanan bir araştırmada yarıştır, e, araştırmanın öne çıkanları diye bir bölüm var. Orada yayınlanmış cümleler. Yani bizim cümlelerimiz değil. İnceleme, yani bu araştırma elma sirkesi, tarçın, kurkumin, çemen tohumu, zencefil, safran gibi e, maddeleri inceliyor. E, daha önce yapılmış araştırmaları inceliyor. Şimdi bunlar içerisinde Sonuç olarak buluyorlar ki birincisi elma sirkesi bir, ikincisi de çemen tohumu. Bu ikisi en etkili olanlarından. Elma sirkesi özellikle açlık kan şekerini, açlık kan şekerini en iyi düşüren elma sirkesi. Hemoglobin A bir C'yi en iyi düşüren de çemen tohumu. Tabii e, çemen tohumu deyince ben Maraşlıyım. E, her birçok videoda da söylüyorum bunu. E, bizde çemen yapılır. Yani ben Maraş Afşinliyim. Afşin'in e, çemeni vardır. Maraş'ın çemeni vardır. İşte Ankara'da da bir çemenler var. E, bu araştırmadan dolayı dedim ki yani bizdeki çemen, çemen tohumundan mı yapılıyor? Yani çemen o bitkiden mi yapılıyor? Hayır, yani bazılarında kullanılıyormuş. O çemen e, tohumunun tozları kullanılıyor. Tamam, onlar yararlı ama onun dışında sarımsak falan gibi farklı şeylerden de çemen üretiliyor. Yani çemen e, mesela yumurtalı, çemenli yumurta, yani öğrenciliğimizden beri bize e, her zaman işte çemenler gelir, çemenli yumurta yapılır. Çemenli yumurta bizim milli yiyeceğimiz gibi bir şeydir. E, hem yumurtanın o güzel özellikleri, besleyici özellikleri hem de çemenin e, özelliklerine birazdan bakacağız. Ama önce istiyorsanız elma sirkesine e, bakalım. Elma sirkesi niye e, bu kadar e, önemli? Şimdi e, e, sirke, e, vinegar yani e, ismi aslında eski şarap demek. Yani ta işte milattan önce e, işte şarapların üretimi sırasında bulunan bir e, şey yine e, elma sirkesi. Bu arada elma sirkesi diyorum. Bu araştırmada elma sirkesi var ama sadece elma sirkesi mi? Sirkeyi sirke yapan içindeki asetik asit. Bu asetik asit oranı ne olması lazım? İşte yüzde dört ile yedi arasında olması lazım. Üstü problemli, yani işte yemek borusunu bile yakabilir. İşte zaten temizliklerde falan kullanılır. yüzde dört ile yedilik e, sirkeden bahsediyoruz. Araştırmacılar diyor ki biz tamam elma sirkesiyle ilgili yaptık ama diğer sirkeler, çünkü elma sirkesinin özelliği elmasından kaynaklanmıyor. O asetik asit içeriğinden kaynaklanıyor. O yüzden belki de tüm sirkeler olarak da söyleyebiliriz. Elma sirkesinin içinde asetik asitin dışında polifenoller bulunur. Elmadan kaynaklı vitaminler, mineraller bulunur. Özellikle elma sirkesinin kan şekeri düzeylerini düşüren anti-hiperglisemik e, özelliklere sahip olduğu daha önceki birçok araştırma tarafından gönderilmiş, gösterilmiş. Bir de anti-hiperlipidemik etkisi var. Yani sadece kan şekerini düşürmüyor, yağ, yağla ilgili de önemli katkısı var. E, glikoz düşürücü bir etkisi var. Elma sirkesiyle ilgili şunu söyleyelim. Birçok insanda diyoruz ki insülin direnci var. İnsülin direnci özellikle insülin dirençli kişilerde en etkili e, belki de bitkisel e, ürün elma sirkesi. İnsülin dirençli kişilerde sirkenin belirgin anti-glisemik özellikleri ve önemli katkıları olduğu da bulunmuş.
Hem tip birde hem tip iki diyabette elma sirkesinin araştırması hem iki diyabette de e, etkili olduğu bulunmuş. Yani tip bir diyabette olanların da kullanılacağı bir e, ürün olarak kayıtlara geçelim. Genel olarak e, bu arada obezite ile ilgili de işte elma sirkesinin obezite e, mesela iki bin on yedi yılında yapılan bir çalışmada e, iltihaplanma, vücut ağırlığı ve yağ dağılımında azalma görülmüş elma sirkesinde. Ne zaman almalı demek diyecek olursak, e, yani yatmadan önce iki kaşık gibi genel olarak böyle bir terim var. Tamam, bu olabilir. Zaten günde işte iki kaşık, yani daha fazlası e, yani çok fazla risk görülmüyor ama bazıları mesela bazı literatüre düşen vakalar var. Boğazındaki bir e, tıkanıklığı açmak için e, sirke yutanlar falan onlarda problem olmuş ama genel olarak çok e, güvenli. E, bunun dışında e, yemeklerle bi- birlikte alınan bir iki kaşık e, el, elma sirkesi. Yemekler özellikle de bence salata. Yani her zaman söylüyorum, yemeğe salatayla başlamalı. Salatanın içinde limon ve sirke mutlaka olmalı. Eğer böyle bir şekilde e, yemeğe başlayacak olursanız diğer taraftan e, bu kan şekeriniz de önemli derecede e, yükselmesine engel olacaktır. Elma sirkesi böyle mide boşaltmasını yavaşlatıyor. E, onu da söyleyelim. Çemen otu e, tohumuna gelelim. E, şimdi tarçının da tamam, yani mesela elma sirkesinin etkisi var diyor. Tarçının hiç etkisi yok demek değil. Veya kurkuminin hiç etkisi yok demek değil. Safranın. Bu arada başka bir çalışmada da yine buna benzer bir çalışmada onu da söyleyelim. Aloe vera kullanılıyor. En etkili kan şekeri düşürücüsü aloe vera yapraklarında bulunuyor. Ee, yine ben bir araştırmalara baktım. Türkiye'de en çok ne kullanılıyor diyabetli hastalar? En çok hangi ürünü kullanıyor diye zeytin yaprağı bulunmuş. Zeytin yaprağı ile ilgili araştırmalar, tamam, onun da düşürücü etkisi var ama öyle e, evet tedavide kullanalım gibisinden öyle bir e, durumu yok. Yani en iyisi elma sirkesi ve çemen tohumu e, bulunmuş. Şimdi çemen tohumuna geç, geçelim. E, içinde şimdi yüksek lif içeriği var, alkaloidler var, saponinler var. E, çemen tohumu kabızlığı tedavi etmek, e, mide boşaltmasını yavaşlatmak ve e, mide, bağırsaklardan glikoz emilimini, şeker emilimini azaltmak için, geciktirmek için e, yıllardır e, kullanılmış e, çemen tohumu. İnsülin salınım oranı, insülin salınımını da artırdığı e, görülmüş. E, çemen tohumu ile ilgili, çemen otu ile ilgili e, açlık kan glukozunu önemli derecede e, azaltmış. E, serum glikoz seviyelerinde yüzde otuz oranında düşüren çalışmalar var. Yine bu da e, aynen elma sirkesi gibi L D L ve çok düşük, yani lipoprotein, kolesterol ve trigliserit seviyelerini de önemli derecede azaltmış bir besin. Yani çemen tohumu da o yüzden önemli. E, diyabet için önerilen doz, çemen e, otu dozu tek doz veya bölünmüş dozlar, yani günde bir veya iki defa şeklinde günde on ila on beş e, gram olarak e, genel anlamda e, tavsiye edilen miktar bu. E, şimdi evet, yani diyabette tamam. Ha, bu arada şunu da söyleyelim. Mesela e, elma sirkesinin özellikle e, işte insülin e, direnci taşıyan kişilerde söyledik. İnsülin direnci taşıyan kişilerde metformin kullanımı var. Metformin kullanımına veya onun kullanımından bağımsız olarak elma sirkesinin insülin dirençli kişilerde kullandığını söyleyelim. Ama zaten size bir ilaç kullanıyorsanız bunların e, şeker düzeyini azalttığı için hipoglisemiye girebilirsiniz. Yani bir kere doktorunuza tamam ilaçları yazdıktan sonra ben de şunu, çünkü çekiniyoruz e, doktorumuza evet şu bitkisel ürünleri de kullanmıyorum demeye birçok insan da çekiniyor. Bu da araştırmalar tarafından tespit edilmiş. E, doktor yasaklar falan diye. Ama bazen iki ürünü birden kullanmak ilaçların etkisini daha da e, artıracağı için hipoglisemi riskiniz var. Onu da e, söylemiş olalım. E, şimdi en dedik ki bir de tıp camiasına bir e, birkaç cümle söyleyelim. Mesela e, Amerikan Diyabet Cemiyeti'nin işte bazı şeyleri oradan buldum ben bu araştırmalarla ilgili şeyi. Literatürde, araştırmalarda birçok e, bu bitkisel ürün ve diyabetle ilgili araştırmalar var. Evet, bunların bir kısmı yanlı, yani e, işte ticari firmalar tarafından e, destekleniyor. Mesela yaban mersini en çok Amerika'da üretilir ve e, orada üretilen ticari firmalar yaban mersininin sağlıkla ilgili katkıları ile ilgili önemli bir bütçe ayırır. Yani bu tür bilimsel e, yayınlar için. E, ama e, diğer taraftan zaten Türkiye'de yüzde elli üç, başka ülkelerde Amerika'da veya diğer ülkelerde de en az yüzde altmış yetmiş olan bitkisel ilaç kullanımını diyabetlilerde zaten kullanıyorlarsa buna diyabet cemiyetlerinin, diyabet derneklerinin de bir e, katkı vermesi lazım. Yani gözlerini kapatıp tamam siz bunları kullanmayın demenin e, dışında başka bir şeyler yapması lazım. Çünkü zaten hastalar kullanıyor. O yüzden doktorlara belki de o diyabet cemiyetleri e, Bu işleri yapamayacaklar için, nedenini siz biliyorsunuz, yapamayacaklar için doktorlara e, iş düşüyor olabilir. Bununla ilgili zaten birçok bilimsel araştırmaları e, PubMed'e girdiğinizde e, orada e, bulabilirsiniz. Ama e, bu arada şunu da söyleyelim. Dünya Sağlık Örgütü, aşı zamanında çok eleştirdiğimiz Dünya Sağlık Örgütü, e, geçtiğimiz hafta e, bu geleneksel tedavilerle ilgili bir e, Hindistan'da çok büyük bir kongre düzenledi. İlk kongresiydi bu. Tıp camiası tarafından Dünya Sağlık Örgütü eleştirildi. Diğer taraftan aşı karşıtları zaten Dünya Sağlık Örgütü'nü eleştiriyor. Yani gelenekselciler de eleştiriyor, modernistler de eleştiriyor. Ama şöyle söyleyelim. Yani bizim bu kanalda her zaman yaptığımız şu. Sağlığın moderni, gelenekseli, o şu, bu su hiçbir şey olmaz. İnsan sağlığına yararlı olan ve bu bilimsel araştırmalarla destekleniyorsa bu tıptır. İnsan sağlığına yararlıdır. Biz de bu kanalda bunları e, söylüyoruz efendim. E, bu tür yeni çalışmaları her zaman daha önce siz e, haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi ve diğer arkadaşlarınızla, diyabetli arkadaşlarınızla da paylaşmayı ihmal etmeseniz sevinirim. Her zaman söylediğimiz gibi sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalınız.